Mantar enfeksiyonlarına karşı kullanılan ketokonazol etkili maddesini içeren ilaçlar, itrakonazol etkili maddesini içeren ilaçlar, vorikonazol ve posakonazol etkili maddesini içeren ilaçlar da karaciğeri etkilemek suretiyle kemoterapi ilaçların etkisini değiştirebilir, arttırabilir veya azaltabilir. Yani normal dengeli seviyede kalmasını bozar. Başka HIV tedavisinde kullanılan ritonavir, sakunavir, indinavir, dopanavir, bunlar hep ilaç, antiviral ilaç etkili maddeleri. Ne yapıyormuş? Bunlar da bu kemoterapi hapıyla etkileşebiliyormuş. Nöbetler, sara nöbetleri için kullanılan karbamazepin içeren ilaçlar, fenitoin içeren ilaçlar, kalp ritim ve yüksek tansiyon tedavisinde kullanılan amiodaron, prokainamid, kinidin, sotalol ve verapamil gibi ilaçlar, sıtma tedavisinde kullanılan klorokin maddesi, bazı antibiyotikler, klatromisin, moksifloksasin, rifampisin, siprofloksasin, levofloksasin, azitromisin. Bunlar antibiyotik. Bunları biz mikroplarla savaşta kullanıyoruz. Kullanmayalım mı? Tabii ki yazdıysa doktorlar kullanacağız. Ama kemoterapi alan, bu kemoterapi hapı için konuşuyorum, alan insanların bu ilaçları kullanırken dikkat etmesi gerekiyor. Neymiş? Etkileşiyormuş. Başka? Sakinleştirmede kullanılan, yatıştırma için, anestezi için kullanılan midazolam, psikiyatrik antipsikotik ilaçlardan haloperidol, göğüs ağrısı tedavisinde anjinada kullanılan bepridil adlı etkili maddeyi içeren, opioid bağımlılığında kullanılan, tedavisinde kullanılan metadon adlı ilaç. Yani kısacası kullanılan ilaçlar da kemoterapi ile etkileşebilirler.